Hep şöyle denir. Hızlı yemek yerseniz şişmanlarsınız. Bu bir efsane mi yoksa gerçek mi? Bakın, hızlı yemek yediğinizde ne oluyor? Yemeği ağzımıza götürdüğümüzde aslında her lokmayı 20 kere çiğnememiz gerekiyor. Peki iyi bir sindirim için gerçekten 20 kere çiğniyor muyuz? Çoğumuz hayır diyecektir. Dişler yemeği çiğner, ağzımızda oluşan tükürükle birlikte bunları mideye gönderir. İşte tam da bu noktada çok hızlı yerseniz o gıdalar yeterince parçalanamadığı için daha büyük kütleler halinde midenize gider. Daha büyük parçalar demek mideye daha fazla iş yükü, yani daha fazla eziyet demek. Bu da doğal olarak sindirimi yavaşlatır. Esas kötü olan kısımsa beyne geç sinyal gitmesidir. Hızlı yerseniz beyniniz yanlışlıkla yeterince yemediğini düşünecektir. Vücudunuz beyne doydum sinyalini gönderebilmesi için bir 15 ile 20 dakika arasında bir süreye ihtiyacı var. Beyne o sinyal gitmeden deli gibi hızlı yerseniz kan şekeriniz hızlı bir şekilde artacak. Ancak sorun şu ki o hıza vücut yetişemeyecek ve çoğu yiyecekleri sindiremeyecek. Glikoz vücudunuzda birikecek ve yağ dönüşecek. Türkçesi şişmanlama süreci başlayacak. Dolayısıyla yavaşça çiğnemek enerji alımını azaltabilir. Daha yavaş yemek belki sizi zayıflatmayabilir ancak kilo almanızı durdurabilir.